İyi günler. Babamı bu hastaneye getirmişler. İlyas Subaşı.
Bakalım neredeymiş? Acil vaka olarak mı geldi?
Bir trafik kazasına karışmış. Konuştum ama kötü değildi durumu.
Bir daha bakalım. İlyas Baş. Ben doktorunuzu çağırayım size.
Ne oldu, kötü bir şey mi var?
Yo, doktorunuza söyleyeyim, o açıklar size.
Peki, bekliyorum.
Bu kadar basit bir kuralı gözden kaçırma lüksün yok senin.
Ya ama baba.
Kes! Sen hastaya niye güveniyorsun? Niye tahlil yapmıyorsun?
Baba ben onlara söyle...
İkiniz de kesin. Doktorluğu beceremediğiniz ortada. Hele sen arkanı toplamaktan bıktım.
Baba, ayıp oluyor ama.
Yalan mı? Ziyanur'la ben olmasak kızın da sana çekmiş. Neyse. Bu hastanedeki son kozumuz Ali Asaf. Onu kızınla evliliğe ikna edemezsen eşyalarınızı toplamaya bakın.
Beni acilden çağırıyorlar.
Ben sizi uyardıkça her şeyi daha da berbat ettiniz. Ziyanur dostluğumuza bakmadan en kısa zamanda bizi bu hastaneden kovar. Hızlı olmalıyız.
Nasıl kovacak? Hepimiz aynı gemideyiz. Eğer kovarsa biricik oğlu da gerçekleri öğrenir.
Nerede kaldı doktor?
Çağırdım, şimdi geliyordur. Ha, geliyor hocanız.
Doktor hanım, İlyas Bey'in oğluyum. Buradan aradı. Kazadan sonra getirmişler. Görebilir miyim artık kendisini? Hemşireler bir türlü görüştürmedi. İlyas Subaşı.
Anladım.
Kötü mü durumu?
Aslında babanızın durumu ilk başta gayet iyiydi ama sonra beklenmedik bir gelişme yaşandı.
Ne oldu?
Babanız kalp krizi geçirdi.
Kalp krizi mi? İyi değil mi şimdi doktor hanım? Beni hemen onun yanına götürün ne olur.
Ben çok üzgünüm ama ne yazık ki sizi oraya götüremem.
Ne demek götüremem ya? Yoğun bakımında mı? Nerede anlamadım ki. Ben babamı görmek istiyorum doktor hanım. Alo. Doktor hanım, size söylüyorum, size bir şey söylesenize bana.
Ben çok üzgünüm ama babanızı kaybettik.
Nasıl kaybettik? Nasıl kaybettik? İyiydi dedim ben size. Biz konuştuk babamla biz. Telefonla konuştu benimle babam.
Beyefendi inanın elimizden geleni yaptık ama...
Beyefendi.
Babamla konuştuk telefonda.
Sakin olun.
Yok, o benim babam değildir. Başkasıdır o. Biz telefonla konuştuk babamla.
Beyefendi.
İyiydi diyorum babam. <laughs> Bir saatten oldu da bu adam öldü.
Beyefendi inanın biz elimizden gelen her şeyi yaptık. Ama babanızın bize kullandığı ilaçlarla ilgili yalan söylediğini düşünüyoruz.
Ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun sen? Sen kime yalancı diyorsun? He? Sen babama nasıl yalancı dersin? He? Bırak! Sen kim oluyorsun bana iftira atıyorsun?
Yapmayın.
Benim babam yalan söylemez.
Yapmayın ya.
Benim babam yalan söylemez. Babam yalan söylemez be.
Tamam. Tamam.
Doğru olamaz. Konuştuk onu. Ölmüş olamaz.
Tamam, çabuk su getirin, su.
Tamam hocam.
Sakin ol.
Ameliyat beklediğimiz gibi iyi geçmedi.
İyi geçmedi derken?
Bir yakının kimin kimsen yok mu? Haber versen iyi olur. Cenaze işlemlerinin başlatılması gerek.
Ne? Ne diyorsunuz siz?
Ailenizden biri geldiğinde beni bulsun.
Tamam, sakin olun. Tamam. Böyle mi veriyorsun ölüm haberini?
İşimi yapıyorum ben.
Babasına yalancı diyerek mi?
Doktorluğu senden öğrenecek değilim, tamam mı? Bu aptal derslerini kendine sakla sen.
Bu doktorluk dersi değil, bu insanlık dersi. Onu öğrenmen için de çok geç artık.
Bak benimle uğraşmayı bırak, çok canımı sıkıyorsun, haberin olsun.
Kendini bu kadar önemseme Bahar. Eğer bir gün gerçekten seninle uğraşırsam farkı anlarsın.